Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dışı çıtır çıtır, içi dolgun evde ekmek yapımı. Fırından alınan sıcacık somun ekmekleri aratmayacak lezzette ekmek tarifimize hemen geçelim. Ekmek hamurunu yoğurduktan sonra belli bir saat bekletmek gerekiyor. Ben çok beklememek için ön mayalama yöntemiyle yapıyorum. Ön mayası için karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker aldım. Şekeri karıştırarak biraz eritiyorum. Mayasını ekleyeceğim. Ekmek için en ideali yaş mayadır ama kuru maya da kullanabilirsiniz. 3 somun ekmek için ben yaş mayanın 4'te 3'ünü kullanacağım. 2 tane somun ekmek yapacaksanız yarısını kullanın. Mayayla da karıştırdıktan sonra 1 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Cıvık bir hamur elde edeceğim ve bu hamuru mayalanmaya bırakacağım. Bu hamurun mayalanması daha kısa sürecek. O yüzden ekmek yapımında hamuru 3-4 saat bekletmeye gerek kalmayacak. Elimi hiç hamura bulaştırmadan spatula ile karıştırdım. Üzerini kapatıyorum. Hamur ılık bir ortamda 15 dakikada mayalanacaktır. İsterseniz fırını 40-50 dereceye getirip ısındıktan sonra kapatıp hamuru içine koyun. Yine kısa sürede mayalanacaktır. Şimdi ekmeğimin ana hamurunu yoğuruyorum. Karıştırma kabına 4 su bardağı un aldım. 3 su bardağı ılık su ekliyorum. Eğer 2 somun ekmeği yapacaksanız 2 su bardağı ılık su ekleyin. Maya ve un miktarını da ona göre azaltırsınız. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Hamuru yaparken önce böyle bir spatula ya da tahta kaşıkla karıştırırsanız eliniz hamura çok bulanmaz. 4 su bardağı un kullanmıştım. Şimdi 1 su bardağı unu da yavaş yavaş ekleyerek hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Un miktarını da ölçüp ne kadar kullandığımı söyleyeceğim. Ekmek hamuru yaparken sadece un, tuz ve maya kullanıyoruz. Ekmek yapımındaki püf noktası hamuru yoğurma ve pişirme şeklinde. O yüzden videomu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bakın, ön mayalama yaptığım hamurum da 15 dakikada kabardı. Ön mayayı da hamuruma ekliyorum. Yine spatula ile karıştırarak mayayı hamura iyice yediriyorum.
Ön mayalama hariç toplamda 5 su bardağı un kullandım. 6. su bardağı unu da tezgahın üzerine döktüm. Hamuru da unun üzerine döküyorum. Ekmek hamurunu artık tezgahta yoğuracağım. Ekmek yapımının püf noktasının biri de hamuru yoğurmada demiştim. Ekmek hamurunu yumruklayarak değil de böyle katlaya katlaya yoğuruyoruz. Alta döktüğüm unu spatula ile böyle alttan hamurla beraber alarak unu hamura yediriyorum. Yani böyle aşağıdan yukarıya doğru katlıyorum. Hamuru katlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Un az geldiği için böyle 3-4 yemek kaşığı kadar daha un kullandım. Yani toplamda 6 su bardağı artı 4 yemek kaşığı diyebiliriz. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Çok sert bir hamur yoğurmayın. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Bakın 7. su bardağı unun üzerinden sadece hamuru toparlamak için kullandım. Artık elimle yoğuruyorum. Yine alttan yukarıya doğru katlayarak toparlıyorum. Hamuru yumruklamadan katlaya katlaya toparlıyorum. Artık yeterli. Çok sert yoğurmayın. Dediğim gibi ele yapışan yumuşak bir hamur olsun. Üzerine temiz bir mutfak örtüsü örterek yarım saat dinlendireceğim. Daha sonradan hamurun üzerine 2 kat daha örttüm. Yarım saat sonra üzerini açıyorum. Hamur çok yumuşak yapışıyor. Hafif elimi unluyorum. Yine alttan yukarıya doğru katlayarak birkaç kere hamuru yoğuracağım. Çok unlayıp hamuru sertleştirmeyin. İsterseniz böyle bir hamur keseceğiyle yine alttan üste doğru katlayarak içindeki havayı çok fazla söndürmeden yoğurabilirsiniz. 3 tane somun ekmek yapacağım için hamuru 3'e ayırıyorum. Gördüğünüz gibi yapışkan yumuşak bir hamur. Bezeye şekil verirken de yine böyle yukarıdan aşağıya doğru katlayarak şekil verelim. Hamur elinize yapışıyorsa yine parmaklarınızı unlayabilirsiniz. Katlaya katlaya böyle uzatarak şekil verdikten sonra uçlarını da biraz sivriltip yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum.
Diğer bezeleri de aynı şekilde yapıyorum. Siz tabii daha küçük bezeler yapıp küçük ekmekler yapabilirsiniz. 2 tane somun ekmeği yapacaksanız da dediğim gibi ana hamuruna 2 su bardağı ılık su ve 4,5-5 su bardağı unla hamur yoğurabilirsiniz. Ekmeklerimi en son tepside de şöyle kenarlarından düzelterek şekillendiriyorum. Ekmeklerin üzerini yine mutfak örtüsüyle kapatıp ılık bir ortamda 10 dakika mayalandıracağım. İsterseniz yine ılık fırına koyup 10 dakika mayalandırabilirsiniz. Ekmeklerin yan tarafını böyle keserek şekillendiriyorum. Jilet ya da keskin bir bıçak kullanabilirsiniz. Biraz derinden keserseniz kestiğiniz yerlerden piştikçe açılacak ve fırın ekmekleri gibi şekil alacaktır. Ekmeklerimin üzerinin çıtır olması için böyle mutfakta kullandığım fısfısım var. Üzerine fısfısla su sıkıyorum. İsterseniz mutfak fırçasını suya batırarak fırçayla böyle suyu attırabilirsiniz. Yine ekmeklerin üzerinin çıtır olması için ekmekler pişerken fırına bir de su koyuyorum. Fırına dayanıklı bir kaba kaynar su koydum. Fırını daha önceden 270 derecede alt üst ayarda ayarlamıştım. Isındıktan sonra fırına ekmeği ve suyu koydum. Üzerleri iyice kızarana kadar pişirelim. Bakın ekmeklerim çok güzel kabardı. Kabardıkça da birbirine yapıştılar. O yüzden yan tarafları biraz beyaz gibi kaldı. Siz isterseniz ekmeğinizin birini başka bir tepside pişirebilirsiniz. Pişme süresi fırına göre değişebilir. Benim ekmeklerim yarım saate böyle kızardılar. Ekmekler fırından ilk çıktığında üstü çok sert oluyor. Kalın bir mutfak örtüsü örtüyorum. 15 dakika dinlendirdikten sonra ekmeklerimin üzerine açtım. Evimizi mis gibi ekmek kokusu sardı. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şöyle çıtırtısını da dinletmek istiyorum. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tariflerimi oradan da paylaşıyorum.
Ekmekler biraz dinlendikten sonra dilimledim. İç dokusunu da göstereceğim ama öncelikle veda etmek istiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.